Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bir soru bir video serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir soru ile karşınızdayım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Kışın nazil olan ayetlere ne denir? Yani kışın inen ayetlere ne denir? Bir önceki sorumuzda da bunu söylemiştik değerli arkadaşlar. Ayetler farklı zamanlarda, farklı durumlarda indirilmiştir ve bunlar farklı bir şekilde isimlendirilmiştir. Peki kışın nazil olan ayetlere ne denir? A. Şitai, B. Sayfi, C. Hadari, D. Leyli, E. Nehari. Evet değerli arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabı nedir? Cevabınız hazır ise cevaba geçelim. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak, yani şitai olacak değerli arkadaşlar. Kışın nazil olan ayetlere ne diyoruz? Şitai de- diyoruz. Zaten şita Arapçada kış demek, oradan aklınızda kalabilir. Başka bir soruda görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.